Serkan abi biz bırakma Barış.
Ramazan kollarıyla. Eşek çöktü. Serkan abi.
<laughs> Serkan sana yapılmış bir komploydu bu. <laughs> Oğlum en sona geçmişsin. En öne.
Ercan abi. Serkan abi oynamasın Allah'ını seversen ya.
Serkan. Serkan sen bir
Bir kere oynayayım, bir kere oynayayım tamam.
Serkan sen
Bir kere oynayayım. Şafak konuşma. Konuşma ya. Bir dakika. Ya of bir dakika ya. Oğlum eşeğe böyle yapın koşamıyoruz, koşamıyoruz.
Gel. Sen geç abi sen. Ya abi.
Abi harbiden
Lan
Bir dakika, bir dakika. Bir saniye.
Çok güçlü ya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bak sen şimdi şöyle gel.
Aynen.
Gel böyle, gel böyle. Şimdi şöyle mi kuruyor?
He tamam. Yes.
Böyle, böyle, böyle. Çapraz ol, çapraz ol, çapraz ol. Aynen. Aynen bu şekilde. Serkan, sakatlık da yapma gözünü seveyim.
Kanka benim
Allah, ilk sen atlıyorsan o zaman Yunus.
Yunus abi.
Yunus. Yunus ya sen de.
Abi
Hadi hadi ya.
Ya oğlum ya.
Ya hadi ya.
Serkan abi alıştır alıştır.
Bana bak. Dizlerden tutun, dizlerden.
Atla atla gel.
Oğlum sıkı durun düşmeyin.
Atla atla gel.
Serkan abi dur.
Kafanı vurma ama Umut.
Oğlum ileri gitsene. Yavaş gel Barış.
Ya abi Allah rızası için ya.
Tamam.
Serkan abi. Abi benim koptu yemin ediyorum var ya.
Hadi hadi ya.
Ben atlıyorum Serkan abi. Ben öne gidiyorum.
Ben de şu an oldu. Yavşak.
Aynen böyle. Umut geç.
Oğlum yıkılmayın ya.